Çekimleri ABD'nin New Mexico eyaletinde süren Rust filminin setinde akıllara durgunluk veren bir kaza yaşandı. Filmde Harlan Rust rolü oynayan Alec Baldwin'in elindeki kuru sıkı silahtan çıkan mermiler görüntü yönetmeni Halyna Hutchins ile senaristi yönetmeni Joel Souza'ya isabet etti. Bir kişi öldü, bir kişi yaralandı. Kazada 42 yaşındaki Hutchins hayatını kaybederken, 48 yaşındaki Souza'nın hastanedeki tedavisi devam ediyor. Korkunç olay sonrası film ekibinden yapılan açıklamada durumun kaza olduğu düşüncesine ağırlık verildi. Soruşturma başlatan polis yetkilileri kapsamlı bir inceleme başlattı. Halyna Hutchins, Alec Baldwin kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.